Biz aslında savaş için değil, barış için ve yalnız Türklere değil, Rumlara da barış getirmek için adaya gidiyoruz. Türkiye 20 Temmuz 1974'te garantör devlet olarak müdahale hakkını kullanmış ve Türk Silahlı Kuvvetleri Kıbrıs Barış Harekatı'na karadan, denizden ve havadan başlamıştır. Tarihler 22 Temmuz 1974'ü gösterdiğinde Birleşmiş Milletler'in çağrısı üzerine sağlanan ateşkesle çatışmalar durmuş ve taraflar arasında 25 Temmuz'da Cenevre'de görüşmeler başlamıştır. Yunanistan ve Rum tarafının isteklerimizi kabul etmemesi ve Türk halkına karşı katliam uygulama ihtimalleri ikinci harekatı zorunlu hale getirmiş, Ayşe artık tatile çıkabilir parolasıyla tüm dünyaya emsal teşkil edecek askeri disiplin içerisinde 2. Kıbrıs Barış Harekatı'nda Türk askeri adını beş parmak dağlarına ve tarihin sayfalarına altın harflerle yazdırırken adaya barış, huzur ve güveni getirmiş ve Kıbrıs Türk'ünün özgürlüğünün ve bağımsızlığının da simgesi olmuştur. Türk Silahlı Kuvvetleri harekat süresince 498 evladını 786 mücahitle birlikte Kıbrıslı soydaşlarımız için şehit vermiştir. O günlerde omuz omuza harbeden şehitlerimiz bugün Boğazköy'de, Karaoğlanoğlu'nda, Lefkoşa'da, Girne'de, Gazimagosa'da birer kutsal mekan haline gelen ve ziyaretçi akınına uğrayan şehitliklerimizde vazifelerini yerine getirmenin huzuru içinde koyun koyuna yatmaktadırlar.
Adada barışın sağlanmasının ardından 15 Kasım 1983'te Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kurulmuştur.
Kıbrıs Türk halkının meşru ve önüne geçilmesi imkansız istek ve iradesine tercüman olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsız bir devlet olarak kurulduğunu dünya ve tarih önünde ilan ediyoruz.
Ancak Yunanistan ve Kıbrıs Rumlar adada Türk varlığını hiçbir zaman kabul etmemiş ve etmeyeceğini her fırsatta dile getirmiştir. Buna rağmen Kıbrıs Türk'ü bugün Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri'nin oluşturduğu güvenlik ortamında barışı korumak ve devletini yüceltmek için tüm gücüyle çalışmaya devam etmektedir.